Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gani. Bugün sizinle birlikte yepyeni videoyla beraberiz. Bugün montaj nasıl yapılır onu bakacağız arkadaşlar. Onu anlatacağım. Mobil üzerinden, telefon üzerinden nasıl montaj yapılır part 1. Bunun part 2'sini çekeceğim fakat part 3'sünü çekmeyeceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Belki ikisini de çekmem ama şimdi arkadaşlar, ilk önce geçin videoyu ben pek sevmiyorum desem yalan olur ama pek kullandığım bir şey değil. Hani kullandığım bir şey olsa falan da filan da. Neyse, ben bir video seçtim mesela. Pardon, bu video değil. Bu video mesela seçtim ve ben bu videoda seçmek istiyorum. Ben bu videoyu birleştirmek istiyorum. O zaman iki tane seçeyim. Hatta 3-4 tane seçeyim. Bunları birleştiriyorum. Ve birleştirilmiş bir video oluyor. Mesela bir dakika. Ben buraya bir tane metin yazmak istiyorum. Ne yazmak istiyorum? Mesela Gani yazalım. Ben bunun rengini beğenmedim ya. Of. Metini hangi renk yapalım? Mavidir ya. Mavi yapalım ya. Kenarı da şu anda mavi olsun. Bu olmasın abi. Normal yazı olsun. Gölgeler olsun ama gölgeler turuncu olsun. Çok iyi oldu bence. Ben farklı farklı renkler de arıyorum. Ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. Aynen. Böyle biraz daha güzel oldu. Ama ben yazısını da beğenmedim. Yazı stilini de beğenmedim. Bu da kötü. Bu biraz daha iyi. Evet, bunu kullanabilirim ama bu çok iyidir. Bunu kullanırım o zaman. Devam. Doğru yazdığıma eminim. Büyütüp küçültebiliyorum. Çapraz düz falan yapabiliyorum. Ve bunu ortaya koydum.
Kule olmadı, bir tane daha yapacağız.
5 saniyelik bir süresi var ve bitti.
Yoruldum.
Mesela tekrardan bunun süresini kısaltabiliyorum. Şuradan böyle oynayarak kısaltmak falan yapabilirim. Yani şu anda tekrardan buraya gelsek bir yazı yok.
Olmadı, bir tane daha yapacağız.
Hop, oha, nasıl çıktı bu? Mesela buraya abone olun yazıyorum. Ama bu sefer de aynı renk olmasını istemiyorum. Boyutu iyi. Bu sefer rengini sevmedim ama yani. Rengini turuncu, kenarı kırmızı olmasını istiyorum.
Burada sarı olsun. Gölgede de siyah olsun diyelim. Ve böyle de güzel oldu. Bunun süresini biraz daha kısmak istiyorum. Ama fazla kısarsak sadece abone yazar mı?
Cidden yoruldum.
Hayır, yazmıyor. Bak gördüğünüz gibi süresini azaltabiliriz. Ondan sonra tamam bastıktan sonra mesela ben bir korku gelirim bir şey yapmak istiyorum. Bir ortam yaratmak istiyorum. Böyle yapıyorum. Mesela ben bir titreşim yaratmak istiyorum abicim, yani güzel gözükmesi için. TikTok efekti kullanıyorum. Mesela ben kendimi iki defa gözükmek istiyorum. Böyle güzel olur. Sadece gözükmek için ben bu videoyu kaydatını aldım. Yani bir tane daha var. Mesela ben her yere böyle fosforlu göstermek istiyorum. Böyle. Mesela ben her yere böyle çoklu göstermek istiyorum. Dokuzlu göstermek istiyorum. Böyle. Her yere altılı göstermek istiyorum. Böyle. Her yere dörtlü, her yere üçlü ve her yeri ikili göstermek istiyorum. Böyle efektler var. Bu efektleri kullanamıyorsunuz normalde. Ben de kullanamıyorum. Müzik. Evet, en derdimiz müzik abi. Mesela My Sound var. My Sound'un sesi çok geliyor. Ne yapmalıyım? Tabii şuradan basıp müziğin sesini ben şuradan 10'a yapıyorum. 10 yapıyorum. 10 çok iyidir sizin için.
Evet arkadaşlar, daha demin kutu olmadı, bir tane daha yapacağız.
Şu an sesim de geliyor. Mesela ben buraya selamun aleyküm. Hatta selam yazalım. Şöyle bir selamun aleyküm. Selam yazdım ama selam. Selam yazdım, selam. Şimdi şöyle büyütmek istiyorum. Yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirim. Bu size kalmış. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar videomu like atıp abone olabilirsiniz. Montaj böyle yapılıyordu. Mesela ben de şu anda bir montaj yapmayacağım. Çünkü yoruluyorum. Direkt yükleyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.